Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte ZOREN hissesini değerlendireceğiz. Bakın Zoren'de iki bin bir yılından gelen bir kanal görüntümüz vardı ve bu kanal içerisinde alt band üst band şeklinde giden bir ZOREN hissesi var ve yıllar sonra bu bandın yukarı yönlü Ağustos ayında aşılmasıyla birlikte kanal teorisi bize şunu söylüyor. Fiyatların artık hedefi kanal orta bandıdır diyor. Orta ve uzun vadede ZOREN kanal üst bandının üzerine atmasından dolayı kanal orta bandını kendisine hedef olarak almıştır. Majör görüntülere bakalım. Şimdi ise minör görüntülerde günlük vadelerde görüntüleri birlikte değerlendirelim. Arkadaşlar bakın ZOREN hissesinde bu şekilde oluşan bir düşen trendimiz vardı ve bu düşen trendimiz beş nokta yirmi beşin üzerinde kırılmasıyla birlikte fiyatların yukarı yönlü gitmesini bekliyorduk ve fiyatlar yedi nokta elli T L'lere kadar yükseldi. Burada altı nokta on beş T L civarında bir yatay destek bölgesi yaptı. Yani altı nokta on beş T L'nin altına ZOREN hissesi gelmezse, bunun altında kapanış yapmazsa hala fiyatlarda güçlü duruşun devam ettiğini konuşacağız. Bizim buradaki beklentimiz altı nokta yirmi beş civarlarıydı. Ancak ZOREN bu bölgede altı nokta on beş civarını kendisine destek olarak belirledi ve altı nokta on beşin altına gelmediği ihtimalde hala güçlü yükselişine devam ediyor diyeceğiz. Ancak altı nokta on beş T L'nin altında bakın buradan gelen yükselen trendinin destek noktasına kadar fiyatların düşmesi beklenir. Buradaki bir yükselen trend olmasından kaynaklı hangi zamansallıkta bu sarı yükselen trende fiyatlar gelirse ona göre fiyatlarda değişkenlik oluşabilir arkadaşlar. Bakın bir Kasım tarihinde bu destek noktası beş nokta yetmiş altı T L olarak görülüyor veya yirmi dört Ekim tarihinde beş nokta elli T L olarak görülüyor ya da daha fazla zamanı açtığımızda yirmi Kasım tarihinde altı nokta kırk üç T L'nin üzerinde olmamız gerekiyor. Bu yükselen trendimiz aşağı yönlü kırılmadıkça hala ZOREN hissesindeki hedefin kanal orta bandı olduğunu konuşacağız. Kanal orta band hedef noktamız ise on bir T L olarak karşımıza geliyor. Tabii ki on T L'ler hem psikolojik anlamda direnç noktaları hem de psikolojik olarak hedef noktaları olarak piyasa yapıcı tarafından değerlendirilir. Onun da önünde bazı direnç noktaları vardır.
Ama şu anda bir konsolidasyon düşüşü yapan Zoren'de daha yüksek seviyeleri konuşmamak lazım. Adım adım gitmek lazım. Yükselen sarı trendinin üzerinde olmasından dolayı bu düşüşler burada oluşan sert yükselişin bir konsolidasyon düşüşüdür. Bunlar teknik manada stop olunması gereken, fiyatları daha da aşağı getirecek düşüşler değildir arkadaşlar. Teknik görüntüler bize bunu söylemektedir. Ancak şu yükselen sarı trendimiz aşağı yönlü kırılırsa o zaman burada fiyatların daha da sert olarak baskılanması ve aşağı doğru düşmesi beklenir. Yeniden alım yapacak arkadaşlar. Yani daha önce almış elindeki hisse senedinin miktarını yükseltmek isteyenler veya ZOREN hissesine yeni yatırım yapmak isteyen arkadaşlar bu bölgelerde almaları ancak şarta bağlı bir şekilde uygun olacaktır. altı nokta on beşin altında günlük kapanış yaparsa satıp kenara çekilmek lazım veya bu bölgelerden almazsın. Fiyatların sarı yükselen trende ne zaman değerse o zaman satın almak sizlerin daha fazla yararına olacaktır. Minimum zararla stop olup kenara çekilirsin veya bu desteğin tutması ihtimalinde fiyatlar yukarı yönlü gideceğinden dolayı maksimum karı elde edersin. Ara bölgelerde almak her zaman risklidir arkadaşlar. Fiyatları ara bölgelerden almamak lazım. Bu düşen trendi çizdiğimizde beş nokta yirmi beş T L'nin üzerine atması ihtimalinde fiyatlarda yukarı yönlü sert bir hareket görülür demiştik. Bakın bu bölgeye en yakın yerde alan arkadaş maksimum karı elde etmiş olduğunu görüyorsunuz. O yüzden ara bölgelerde almak doğru değildir. Ana destek bölgelerde alırsanız bakın bu destek bölgesine indi diyelim. Bu desteğin altında kaldığında ne yaparsın? Stop olup hemen kenara çekilirsin. Destek bölgesi tutmadı dersin veya bu bölgede alırsın, yukarı yönlü gidiyorsa nasıl stop olup kenara çekileceğinde minimum zararla çıkacağın gibi yukarı yönlü gittiğinde de maksimum kâra ulaşmış olursun. Ara bölgelerde alıyorsanız da altı nokta on beşin altında kapanış yapıp yapmadığına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Genel itibariyle ben Zoren'in yönünün yukarı yönlü olacağını, boğa piyasasında beklenen yükselişi yapmamasından kaynaklı hala bu bölgelerde primsiz olduğunu, ancak fiyatların sarı yükselen trende altı nokta on beş kırılırsa düşme riskinin olduğunu söylemek istiyorum. Orta ve uzun vadede herhangi bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Burada yatay bir destek alanı altı nokta on beştir. O kırılmadığı sürece de hedefimiz hala on bir T L olarak karşımıza gelecektir. Ara direnç noktamız ise yedi nokta elli T L olarak karşımıza çıkmaktadır. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Yayınları izliyorsunuz ancak abone olmadığınız zaman maalesef abone olma oranlarına göre ben yayınları seçiyorum ve o sıklıkta yapıyorum. Abone olmak suretiyle yayınları takip ederseniz daha fazla ZOREN hissesiyle birlikte görüşürüz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.